Kevser Suresinin anlam ve tefsiri. Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden biri olan Kevser Suresi, Mekke döneminde nazil olmuştur ve üç ayetten oluşur. Surenin merkezinde Allah Teala'nın sevgili peygamberi Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme bahşettiği büyük lütuflar ve onu teselli edip müjdelemesi yer alır. Sure aynı zamanda peygambere kin besleyenlerin acı sonunu da haber vermektedir. Surenin Arapça ve Türkçe okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayna kel kevser. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Fesalli li rabbike venhar. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. İnne şaniyeke huvel ebter. Doğrusu sana buğz eden, soyu kesik olanın ta kendisidir. Nüzul sebebi, iniş nedeni. Kevser suresinin iniş sebebi olarak tefsir kaynaklarında zikredilen en meşhur olay, Hazreti Peygamber'in erkek evlatlarının küçük yaşta vefat etmesi üzerine Mekkeli müşriklerin onunla alay etmeleridir. Müşrikler, Peygamber Efendimiz için ebter yani soyu kesik nesli devam etmeyecek diyerek onun davasının da kendisinden sonra son bulacağını iddia ediyorlardı. Bu durum şüphesiz Hazreti Peygamber'i derinden üzmüştü. İşte bu olay üzerine Allah Teala bu sureyi indirerek hem peygamberini teselli etmiş hem de ona en büyük müjdeleri vermiştir. Ayetlerin tefsiri. Birinci ayet. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Bu ayet surenin temelini oluşturur ve Allah'ın peygamberine verdiği büyük bir lütfu haber verir. Ayette geçen Kevser kelimesi lügat olarak çokluk, bolluk, bereket anlamına gelir. Tefsir alimleri Kevser'in ne olduğu konusunda farklı ancak birbirini tamamlayan görüşler ileri sürmüşlerdir. Cennette bir havuz veya nehir, en yaygın ve hadislerle desteklenen yoruma göre Kevser, cennette Hazreti Peygamber'e özel olarak tahsis edilmiş bir havuz veya nehrin adıdır. Hadis-i şeriflerde bu havuzun suyunun sütten beyaz, baldan tatlı olduğu, ondan bir kere içenin bir daha ebediyen susamayacağı bildirilmiştir. Çok hayır ve nimet, Kevser sadece ahiretteki bir nehirle sınırlı olmayıp, Allah'ın peygamberine dünyada ve ahirette verdiği sayısız hayır, ilim, hikmet, şeref ve bereketi de kapsar. Peygamberlik, Kur'an-ı Kerim, şefaat makamı, İslam dininin evrenselliği ve ümmetinin çokluğu gibi nimetler bu çok hayırın içine dahildir. Hazreti Fatıma ve neslinin bereketi. Bazı müfessirler, müşriklerin soyu kesik ithamına bir cevap olarak Kevser'i, Hazreti Peygamber'in neslinin kızı Hazreti Fatıma aracılığıyla kıyamete kadar devam edecek bereketi olarak da yorumlamışlardır. Bu ayet, Allah'ın sonsuz lütfuyla peygamberini onurlandırdığını ve ona kimsenin hayal dahi edemeyeceği kadar büyük nimetler verdiğini kesin bir dille ifade eder.
İkinci ayet. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Allah Teala kendisine verilen bu büyük Kevser nimetine karşılık olarak peygamberinden iki temel ibadeti yerine getirmesini istemektedir. Namaz ve kurban. Namaz kıl, fesalli. Namaz, kulun Rabbine en yakın olduğu, ona şükrünü ve bağlılığını en derin şekilde ifade ettiği ibadettir. Bu emir, verilen nimetlere karşı şükrün en güzel ifadesinin namaz olduğunu gösterir. Kurban kes, venhar. Nahr kelimesi özellikle develerin boğazlanma şeklini ifade etse de genel olarak kurban kesmek anlamına gelir. Kurban, Allah'a yakınlaşma gayesiyle maldan fedakarlıkta bulunmayı ve onun rızasını her şeyin üstünde tutmayı simgeler. Bu iki ibadetin özellikle zikredilmesi, onların İslam'daki merkezi önemini vurgular. Aynı zamanda bu ayet, tüm ibadetlerin yalnızca ve yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah için, onun adına ve onun rızası için yapılması gerektiğini, müşriklerin yaptığı gibi putlar adına kurban kesilmemesi ve onlara secde edilmemesi gerektiğini bildiren bir tevhid ilanıdır. Üçüncü ayet. Doğrusu sana buğz eden soyu kesik olanın ta kendisidir. Bu son ayet, sureyi başındaki müjdeyi pekiştiren ve ilahi bir hükmü ilan eden bir sonla tamamlar. Şaniyeke, sana buğz eden, kin besleyen, seni hor ve hakir gören demektir. Bu ifade, Hazreti Peygamber'in şahsına ve getirdiği mesaja düşmanlık eden herkesi kapsar. Huvel ebter, asıl soyu kesik olan odur anlamına gelir. Allah Teala müşriklerin Peygamber Efendimiz için kullandığı ebter sıfatını onlara iade etmektedir. Gerçek ebter, yani soyu, adı, sanı, hayırla anılması kesik olan, bereketten ve her türlü iyilikten mahrum kalan, nesli devam etse bile hayırla anılmayacak olan asıl onlardır. Tarih bu ayetin bir mucizesini gözler önüne sermiştir. Hazreti Peygamber'e soyu kesik diyenlerin adları unutulup gitmişken, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem adı on dört asırdır her gün minarelerden yükselmekte, salavatlarla anılmakta, ümmeti milyarları aşarak onun yolundan gitmektedir. Onun getirdiği Kur'an ve sünnet insanlığa yol göstermeye devam etmektedir. Dolayısıyla asıl nesli ve mirası bereketli ve kesintisiz olan Allah'ın Resulüdür. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.